Çok acıktım. Çok acıktım. <laughs> Yandı derken ciddiydim. Bu ne biliyor musun? Sinirden çatlamak üzereyim. Tatlı bir yer çünkü. Metro içine de manav kurmazsın. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bu size dün bahsettiğim, yandı dediğim. Dara <laughs> Yandı derken ciddiydim. Gerçekten yandı. Kurtaramadım. Biraz uğraştım ama yok, imkansız yani bu. Buraya koydum diye bu da <laughs> yanmış. Dün alıp direkt bunun üstüne koymuştum. İkisi de artık Allah'a emanet. Önerilerinizi bekliyorum. Yeni ne alınır? Geç oldu ama tekrardan hello. <laughs> Ay damla gibi oldum sanki. Niye öyle oldu birden? <laughs> Evet, bugün günlerden yirmi beş Ocak Salı. Doğru mu? Evet, evet yirmi beş değil mi? Evet. Tamam. Ben bugün ne yaptım? Sabahki rutini çok göstermedim. Yani birazcık göstermeye çalıştım ama normal kalktım. Derse girdim. Ders bitti. Hemen e, hazırlandım. Bu arada makyajımı yapamadım. Sildim, bir daha yaptım. Bir sinir geldi falan. Bunu o yüzden çok geç kaldım. Şu an açlıktan ölüyorum. Mahvoldum. Çok acıktım. Ee, beraber nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Markete gidiyoruz. Çünkü hemen bizim aşağıda zaten. Aslında market desem market değil, bakkal desem bakkal değil. Böyle birazcık karışık bir şey. Yani böyle şey var ya, yedi yirmi dört açık olanlar. Onlardan var bizim hemen binanın altında. Ona gidiyoruz. Çünkü abur cubur videosu çekeceğim. Ve abur cubur videosunda yiyeceklerimi, içeceklerimi sizin seçmenizi istiyorum. O yüzden onların fotoğrafını çekip Instagram'da oylamaya sunacağım. Bakalım ne seçeceksiniz. Bu arada hiç sevmediklerim var arasında ama tabii ki de onları da koyacağım oylamaya. Ama lütfen onu seçmeyin, olur mu? <laughs> Kendime eziyet etmek istemiyorum ama yani diğer türlü koymasam haksızlık olur. Yani böyle seçmek istemiyorum yani. Hepsini de tek tek fotoğrafını koymak bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağım işte, aşağı gidelim bir seçim yapalım. Onu yaptıktan sonra aşağıda yemek yiyelim istiyorum. Bu marketler hazır yemekler oluyor ya, onları beraber yiyelim istiyorum. Çünkü size onu göstermek istiyorum. Aşağı gidelim, onu yapalım. Sonra zamanımız kalırsa, zamanım var mı? Çok fazla yok gibi ama hemen yanında da bir kafe var. Kafeye oturup bir kahve içeriz. Orada biraz edit yaparım. Dün editini yapmam lazım. Birazcık onu yaparım. Sonra e- eve bir çıkarız. Çantamı bırakırım. Ay, çantamı alırım. Tabletimi bırakırım. Sonra Yoido tarafına gideceğiz. Bir arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımın hikayesini sonra anlatırım size yolda. Şimdi hızlıca markete gidelim çünkü çok acıktım.
Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Hadi markette görüşürüz. İşte market burası. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunda kargo şeyi bu. Yani bildiğiniz buraya ürününüzü koyuyorsunuz, bu tartı, işte göndereceğiniz adresi falan falan her şeyi yapıyorsunuz. Kutunuzu buraya bırakıyorsunuz. Bakın bugün bırakılan var mı? Hiç yok. Kutunuzu buraya bırakıyorsunuz. Kargocu gelip alıyor. Yani şeyi falan direkt böyle çıkıyor zaten içinden. Sticker, adresi gidecek şeyi falan. Hepsi böyle basılı olarak yapıştırıp gönderiyorsunuz. Bu da tatlı patates. Arkadaşlar bence ben bu YouTube ailesinin bedevisiyim. Zaten hayatta da bedevi olduğumu çok düşünüyorum ama şu an gerçekten sinirden çatlamak üzereyim. Aşırı derecede gerginim. Yani markette bir küçük tartışma yaşadık. Ya tartışma değil aslında. Evet tartışma. Çünkü beni anlamıyor. Yani anlamak istemiyor, dinlemiyor çünkü beni insanlar. Ve ben buna sinirleniyorum. Bazen böyle yabancı olduğunuz zaman bak bana İngilizce konuşuyor tamam mı? Ben Korece anlatıyorum, bana tekrar İngilizce söylüyor. İngilizce diyorum ki tamam benimle Korece de konuşabilirsin. Ben Korece de biliyorum daha çünkü anlatamıyorsun derdim İngilizce. Korece konuş benimle diyorum. Hala bana İngilizce söylüyor. Çünkü o kadar beni dinlemiyor ki. Şu an var ya sinirim böyle tavanda yani. Çok sinirlendim. Ee, video fotoğraf çek, çektiğim için bana kızdı ve dedi ki onları sileceksin dedi. Ben de dedim ki okey tamam bir anlatayım size. Hani insanları çekmedim, burada insanları kimseye rahatsız edecek. Burada başkasının fotoğrafı videosunu çekmek suç. Evet bunu ben de biliyorum. Dışarıda o yüzden çoğu insan fotoğraf video çekerken çok fazla dikkatli olması gerekiyor. İşte ben özellikle böyle plakaların gözükmemesine, insanların gözükmemesine falan dikkat etmeye çalışıyorum ben de. Ama artık maske var ya çok takmıyorum ben. <laughs> Ama evet bunda bir sorun var. Ama dedim ki insanları çekmiyorum. Ürünleri çekiyorum. Anlattım dedik. Instagram'ı gö- gösterdim, YouTube'u gösterdim, ne yapacağımı anlattım. Bak tek tek anlattım. Çektiğim fotoğrafları gösterdim. Videoları gösterdim ki sadece ben varım. Videoda bak siz bile gözükmüyorsunuz. Yani hiçbir yerde insan gözükmüyor. Sadece ben varım ve ürünler var dedim. Hayır diyor bana bunları çekemezsin. Ürünleri neden çek- çekemediğimi anlat. Okey diyeyim. Hani ürünleri neden çekemediğimi bana anlat yani. Onu da anlatmıyor. Ya mesela büyük marketlerde falan bunun e, rekabet yüzünden falan böyle bir yasak olduğunu biliyordum. Ya sen küçücük bir market bozuntusu bakkalsın ve sen şeysin yani her yerde senin fiyatın aynı, anladın mı? De- değiştireceğin bir şey yok yani bu kargaşa neden? Sinir oldum. Bana hepsini sildirdi. Ben hepsini geri dönüşümden geri aldım. <laughs> <laughs> Ay sinirim çatmasın. YouTube kanalımın ismini aldı, şeyini aldı. Dedim ki bari abone de olsan o kadar aldım, bari abone de al. Yani orada yemek yiyecektim ya, tabii ki sinirlendiğim için yemedim. Yandaki hemen çok tatlı. Ben buranın yani müdürüne bayılıyorum. Çok şirin bir kadın. Ona geldim. Bütün iştahım da kaçtı bu arada. Gerçekten iştahım kaçtı yani. Tatlı bir kahvemi aldım. Bir de en sevdiğim ekmeği aldım. Bunun içinde fasulye var. Çok seviyorum onu. Onu yiyip sakinleşmeye çalışacağım. Ama gerçekten sinirlendim. Ciddi anlamda. Yani kadının tavrına çok sinirlendim. Burada çok fazla yerde bu e, pönücamlardan var. Sadece burada bu çok rahat. Nasıl mont bile giymeden aşağı iniyorum. Yani binadan çıkmıyorum hiç. O yüzden rahat oluyor da buna geldim. Bir daha gelir miyim? Hadi görün bakayım, bir daha gelirim. Asla gelmem. Yani geleceğim ya. Çok sinirlendim. Bakıyor. Nasıl nefret? Açacağım ki o fotoğrafları Instagram. Açacağım. <laughs> Boşuna mı çektim o kadar? Ama tam istediğim kadar yapamadım. Yani e, istediğim kadar şey çekemedim ama sinirlendim ve atacağım onları inat. Ama sonra gelip buradan almayacağım. Gidip başka seven eleven'dan alacağım. Almayacağım. Bunlar hiçbir şey olmayacak. Çok kızdım. Haksız mıyım arkadaşlar? Bana destek çıkar mısınız? <gasps> Sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar, ben edit yapayım. Öyle yapayım, sakinleşeyim. Ay sinir oldum kadına. Abone olsaydı bari, değil mi? Yani o kadar aldığı YouTube kanalıma. Hem yazdı hem de telefondan fotoğrafını çekti. Kesin bulamam diye. Görüyor musun karşıyı? <laughs> Göstereceğim size. Şu karşı taraf market. Şurası şu tam şu siyah şey gördüğünüz şey orada kasa. Ablacığımız da orada. Bakın bizim kafemiz de çok güzel. Ben çok beğeniyorum bu kafeyi. Ben şu an çok sakinim. Aşağıda canlı yayınımı yaptım. Sizle konuştum. Çok mutlu aldım ve geldim. Bu arada beni takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip ederseniz mutlu olurum ama siz bilirsiniz tabii ki de. Ee, bugün ne yapacağımızı anlattım mı, kimle buluşacağımı? Sanki anlatmadım. Ben bugün Türkiye'de tanıştığım bir dokuz on sene önce falan tanıştığım bir Koreli abiyle buluşacağım. Gerçekten bir yıl kadar falan Türkiye'de yaşadığımda biz haftada iki gün falan görüşmüş olabiliriz. Sürekli görüştük. Çünkü Türkçe öğrenmeye çalışıyordu. Ben de ona Türkçe öğretiyordum bu arada. Ee, ben yine Türkçe öğreten taraf oluyorum <laughs> insanlara. Eskiden çok fazla böyle şirketler çalışanların Türkiye'ye gönderip Türkçe öğrenmelerini sağlıyordu. O yüzden benim bütün Kore arkadaşlarım büyük. Yani yaş olarak büyüktür böyle. Hep tanıştığım insanlar. Çünkü genelde şirket tarafından gelen insanlar oluyordu. Bu abiyi de on on sene önce falan tanıdım. Çünkü Kore'yi ilk tanıştığım zamanlarda falandı. Ama sekiz yıldır hiç görmedim. Gerçekten hiç görmedim ve zaten bana fotoğrafını attığında tanımadım. Çok değişmiş. Ee, onun çalıştığı şirketin o tarafa doğru gidiyorum.
Çünkü burada korona önlemlerinden dolayı artık saat dokuzda mekanlar kapanıyor. dokuzdan sonra yani yemek yemiyorsunuz. O yüzden malum altı gibi, altı buçuk gibi işten çıksa anca biz buluşuruz. yedi gibi en az iki saat rahat oturalım istediğim için ben o tarafa doğru gidiyorum. İşsiz bir insanım sonuçta yani bütün gün evdeyim. <laughs> Öyle o zaman yolda görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik. Ben geldim. Biz şimdi yemek yiyoruz. Ee, çok tat, tatlı bir yere geldik aslında ama biraz kalabalık ve ses olduğu için bilmiyorum şu an nasıl gösterebilirim içeriği. Ee, arkadaşım da göstermeyeceğim bu arada, <laughs> rahatsız oluyor durumda. <laughs> Ve benim şu an YouTube kanalım olduğunu öğrendi. Şu an oraya düştü, çıkamıyor. <laughs> Videolarıma bakıyor şu an. Ee, bir de burada size ilk önce menüyü göstereceğim. Ee, menüde bak bak beni, beni çekiyor kesin. <laughs> Menü ekranı böyle çok şey. Bunu daha önce size göstermiş miydim bilmiyorum. Onu bir size göstermek istiyorum. Ee, sonrasında da buradan büyük ihtimalle çıktıktan sonra artık video çekmeye devam ederim. Poz vereyim şöyle. Menü burada böyle. Siz burada buradan böyle istediğinizi seçip direkt buraya ekliyorsunuz. Sonra buradan da ödemenizi yapıyorsunuz. Direkt geliyor. Böyle tatlı bir yer. Şöyle manzaramız çok güzel aslında. Şöyle alanları olan bir yer ama çok fazla gösteremiyorum ne yazık ki. Tabii ki de kanvas ve pizzanın yanına ne gider? Şarap. <laughs> Ya şuna bakar mısınız? Resmen fotoğraf çekmek için çok güzel alan yapmışlar. Ana düşürdüm. <laughs> Dur şunu takayım. Burası bir tuvalet ama o kadar tatlı ki çok hoşuma gitti. Şöyle size de göstereyim. Ee, biz şimdi yemeğimizi yedik, zaten söylemiştim saat dokuza kadar olduğu için. Şimdi kalkıyoruz, eve gidiyorum. O kadar çok konuştum ve o kadar çok mutlu oldum ki bu kadar yıl sonra görüştüğüm için en kısa zamanda tekrar görüşeceğim büyük ihtimal, ihtimalle. Konuştum. Çok mu içtim acaba ya? Çok içmedim aslında ama neyse.
이제 마포.
네, 지금 안 보여요. 근데 여기 한강 있어. 근데 안 보여요.
음, 그치, 그치. 여기는 이제 뿌얘가지고 잘 안 보이지.
음. Tüh. Metro içine de manav kurmazsınız <laughs> sanki. Ne dersiniz? Peki bunları ne yapacağız? Küçücük karpuzları ne yapacağız? Ha, ucuzmuş. Burası aslında metro. Abi ekmekçiye falan alışıyorum da manav biraz farklı geldi yani sanki. Gidemiyorum arkadaşlar. Evime gidemiyorum. <laughs> Gerçek anlamda evime gidemiyorum. Gidemiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Genelde böyle ufak şeyler çok veriliyor yani. Şunların tatlılığına bakın. Çok güzeller.
Ya çok güzel. Namık. Arkadaşlar şarap içerken su içmeyi unutmayın, olur mu? Sonra başınız ağrıyor benim gibi. Ben gerçekten çok aşırı yorgun hissediyorum kendimi. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben buldum. Metroya gelirken ben pazardan beri vitaminlerimi içmiyorum. Hiçbiriniz de bana Ayloş'cum vitaminlerini içmiyorsun demiyor. Demiyor. Çok ayıp oluyor. Böyle gerçekten çok ayıp oluyor. Yarın sabah hemen içiyorum. O zaman şimdilik bu kadar. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.